Merhabalar. Fo Interior Studio'nun kurucusu ve baş tasarımcısı Ferhat Özdemir. Vizyonumuz yaşam alanlarını dönüştürürken estetik ve işlevselliği bir araya getirmektir. Müşterilerimizin hayallerini gerçeğe dönüştüren projelerimizle sektörde parlamaktan gurur duyuyoruz. Her detayda yaşam kalitesini yükselten benzersiz tasarımlar sunmayı amaçlıyoruz. Hayal gücünüzü serbest bırakın ve sıradanın ötesine geçin. Estetiğin ve işlevselliğin buluştuğu bu dünyaya adım atmaya hazır mısınız? Daha fazla bilgi ve projelerimizi keşfetmek için bizimle iletişime geçin.